Merhaba canlar, günün mesajı enerjilerini almak için buradayız. Takip etmek isteyenler ve randevu oluşturmak isteyenler için mail adresim ve Instagram hesabım her zamanki gibi açıklama kısmında olacak. Bakalım bugün ne tür mesajlar gelecek kolektifte, nasıl bir gruba, hangi gruba e, gelen mesajları her zamanki gibi kutsayacağız, şifasını, sevgisini beraber paylaşıyor olacağız, saflığını paylaşıyor olacağız. Kolektifte en çok ihtiyacı olan dostlarımız için olabilecek en sevgi dolu, en dayanışmacı rehberliği sunmaları adına meleklerimden ve ruhsal rehberlerimden yardım talep ediyorum. Kolektifte en çok ihtiyacı olan dostlarımız için günün mesajı enerjilerini sevgiyle talep ediyorum. Şu bir. Şuradan tek başına çıkan alacağım. Hareketlenenleri de alalım. Yeterli o kadar. Setten yardım isteyelim. Bu grubun sahibi dostlarımız olabilecek en sevgi dolu, en dayanışmacı rehberliği istiyorum lütfen. Burada şöyle yapalım. Şöyle yapalım. Araya düşmesin de şöyle. Hı. Hı. Evet. Şimdi burası tarottaki kule kartına çok benziyor. <clears throat> Volkan, dalgalanma. Şimdi e, bu yolculuğu tamamlamış olanlar olabilir. Her zaman söylüyorum, bu bir onaylama mesajıdır. Çünkü hepimizin yolculukları, zamanlaması farklılık gösteriyor. E, hangimizin hangi noktada olduğu farklılık gösteriyor. Hepimiz aynı yolculuktayız. Değişik değişik zamanlarda e, değişik değişik tecrübeler yaşıyor oluyoruz. Ama nihayetinde ortak bir enerjiyi paylaşıyoruz. Kusura bakmayın arkadaşlar, dikkatim dağıldı. Helal anneciğim. Helal. Şimdi burada e, zaten sarsıcı, yani zaten yıkılıp gitmesi gereken, zaten size hizmet etmeyen enerji tiplerini görebiliyoruz burada. Nedir? Birincisi e, iki şekilde değerlendirilmesi gereken bir enerji tipi var burada. Bu sizin zihin yapınızı temsil ediyor olabilir ve dahi bu tipte bir takım insanlar olabilir alanınızda ya da varlarda, artık onlara hoşça kal dediniz, tebrikler bunu yaptıysanız, ama halen yolculuğun başındaysanız burası artık sizi sarsıyor, burası artık size hizmet etmiyor, buralardan özgürleşme zamanı.
Şimdi bu bir zihin yapısıysa e, sağlıksız stratejik zihin yapısı vardır burada. Birey kendisine içsel anlamda dürüst davranmıyordur. İçinde kendisiyle dürüst, net, akıcı sohbetler yapmaktan e, imtina ediyordur. Sorunların etrafından dolaşıyor olabilirsiniz. Bir şeyleri çok erteliyor ya da aceleye getiriyor olabilirsiniz. Nihayetinde burada bir şeylere kestirmeden ulaşıyor. Zihin yapısıysa bu, sizi sabote edecek bir zihin yapısı, yüzeyde kalan bir zihin yapısı. E, derinleşemeyen, hatta dedim ya sağlıksız stratejik, yani sağlıklı stratejik zihin nasıldır? Buradaki gibidir. Kristal görüşe sahiptir. E, odağın, odağı ile ilgili çok net bir bilgiye sahiptir. Sezgileri çok kuvvetlidir. Zaten kendisiyle çok yüksek benliğine, benliği ile çok net sohbetler yapabilme, bilge, farkındalık dolu bir zihin var burada. Berrak bir zihin. Buranın aksine. Şimdi <clears throat> bu bir insan tipi ise toksik yapıdaki bir insan enerjisi. Yine yıkılıp gitmesi gerekiyor. E, yok olup gitmesi gerekiyor yaşamınızdan. Çünkü burası e, ikircikli. Sağla, şey nasıl diyeyim, insanın itimat boyutunu sarsan, hep anlatıyorum. E, türbülanslı, kaygan zeminde hareket eden, e, işte hilekar, düzenbaz, e, dürüst olmayan insan enerjisi. Şimdi burası handikapı şudur. Bir güvenecek gibi olursunuz. Tam güvenecek gibi olduğunuzda öyle bir hareket yapar ki tekrar sorgulamanıza sebep olur. Her ne olursa olsun, ister zihin yapısı olsun, ister insan enerjisi olsun, ikisi aynı anda da çalışıyor olabilir. Böyle bir insan enerjisi vardır ama bu insan enerjisiyle ilgili zihinsel olarak netleşemiyorsunuzdur. Ee, iç sesiniz aslında size bu insanın toksik olduğunu söylüyordur ama sizin zihniniz sağlıksız stratejik yapıda kaldığı için içsel anlamda dürüst olamıyorsunuzdur kendinize. Aa, ama yok o kadar da kötü değil vesaire gibi kendinizi kandırıyor olabilirsiniz. Lütfen herkes kendisine göre değerlendirsin. Burası her türlü öyle ya da böyle özgürleşilmesi gereken alan. Yanı sıra buraya baktığımızda tekrar e, size hizmet etmeyen alanlardan birini görüyoruz burada. Burası kıtlık bilinci. Burası kaybetme korkusu, azalma korkusu, yoksunlaşma korkusu, fakirleşme korkusu, herhangi bir anlamda sahip olduğunuz e, bir takım enerjilere sıkı sıkı tutunma hali var burada. Ayrıca burası esneklikten uzak, değişime kapalı, e, risk almaktan korkan bir yapı.
Sağlıksız bir zihin yapısı var burada. E bundan da özgürleşmek gerekir. Şimdi burada örneğin hep örnekliyorum. Burada sadece madde, mali kaygılar vesaire olarak bakmak doğru olmaz o karta. Örneğin bir takım yetenekleriniz vardır bizlere sunmanız gereken ama kendinizi yeterince hazır hissetmediğiniz için, güvenmediğiniz için o yeteneklerle ilgili enerjiyi sıkı sıkı tutuyorsunuzdur. Yine burada kıtlık bilincini yaratırsınız. Evrenle e, enerji akışınız, bolluk bereket enerji akışı bloke olur burada. Kaynakları sıkı sıkı tutmak yerine kaygı, bo- kaygı boyutundan çıkmak gerekir. Burada kaygı var çünkü kaygı ve endişe zaten daima kaygı ve endişe duyacağımız bir alanda kalmamızı sağlar. O yüzden korkuyu, kaygıyı, vesveseyi bir kenara bırakıp rahatlayıp sükunet içerisinde yaşamdaki bütün bolluk, bereketi alabilirim, verebilirim, verebilirim, alabilirim e, inancına e, geçiş yapmak gerekir burada. Şimdi bu bir, iki, aynı zamanda üç. Yani <clears throat> şimdi burası da artık bir şeyler sizi yaralamış. Ama artık bu bitmiş. E, zaman her şeyi iyileştirir mottosuyla orayı serbest bırakmak gerekir. Muhtemelen zihnin içerisinde mütemadiyen geçmişte yaşadığınız, yani geçmiş dediğimiz bu yakın geçmişte olabilir. İşte bir hafta önce, üç ay önce, bir yıl önce fark etmiyor. Burası nihayetinde size hizmet etmeyen bir zihin yapısı. Çünkü zihnin içerisinde dolanıklık biçiminde mütemadiyen geçmişte yaşanmış işte ihanet, acı, hüsran, hezeyan, kaybetme korkusu ya da kıtlık bilinci vesaire. Burada burası, burası sıkıntılı. Burası sıkıntılı. Artık bütün bunların bir volkan nasıldır? Patlar, evet, ama nihayetinde e, ondan sonra enerji sakinleşecektir. Buraya baktığınızda ne var? Şekil değiştirme, bulutlar. Şekil değiştirebiliyoruz arkadaşlar. Şekil değiştirmeyi seçmek gerekir. Buradaki şekli artık değiştiriyorsunuz ya da değiştirdiniz, tebrikler. Ee, bir varoluş biçiminden başka bir varoluş biçimine geçiş var burada. Seçimler yasası. Şimdi birey burada da takılıp kalabilir. Kurban zihniyeti içindeyse, limitli düşünüyorsa, kıtlık bilincine gark olursa, işte efendim yenik düşerse, bir takım inanç kalıpları, davranış kalıpları vesairenin kendisine geri çekmesine izin verirse, öğrenilmiş çaresizliklerin, bahanelerin, e, ataletin esiri olursa şekil değiştiremeyecektir. Aynı şekilde tekrar edecektir. Ama inisiyatif kullanabiliyoruz, öyle değil mi? Şimdi bu bir buralardaysanız size rehberlik sunuluyor olabilir. Lütfen buradaki rehberliği takip edin. Artık şekil değiştirme zamanı. Size hizmet etmeyen her şeyin yıkılmasına izin verin. Burada saydığım her şeyin yıkılıp gitmesi gerekiyor. Size hizmet etmiyor bütün bunlar. Artık odağınızı belirleyerek, vizyonunuz her neyse. Şimdi herkes için kariyer olmayacaktır vizyon. Öyle değil mi? Kimi için bir varoluş biçimidir, kimi için işte ruhani varoluşunu geliştirmektir. Kimi için daha özgüvenli bir varoluşa geçmektir. Vizyon herkes için değişkenlik gösterecektir. Burada önemli olan berrak bir görüş açısı, özgür, esnek, değişime açık bir ilerleyiş, fikirlerle, ilhamlarla dolu bir döngüye e, basiretli bir şekilde ilerleyiş, kararlı bir şekilde ilerleyiş, odaklı bir şekilde. Fevri değil ama çok hızlı bir şekilde harekete çıkan bir eylem tipidir bu. Yolculuk sırasında değerlendirmeler yapılır burada. Yolculuk sırasında özgürleşilmesi gereken konulardan özgürleşilir. Çoktan yola çıkar, yarısına varmıştır yolun bu eylem tipi. Ayrıca bakın burada kılıç var. Kılıcı gördüğünüz zaman her zaman size hizmet etmeyen bir şeyleri kesip atmanız gerekliliğini hatırlayın lütfen. Ee, özellikle zihinsel anlamda berraklığınızı e, sabote edecek her şeyi. Çünkü zihinsel berraklıktan uzaklaştığımızda zihin duygulara tezahür ediyor ve duygularla zaten işte çekim yasası biliyorsunuz duygularla açığa çıkıyor. Ne hissediyorsak ona dönüşüyoruz. Buradaki zihinsel, bakın buradaki yapı tamamen duygusal alanınızı erozyona uğratacak, frekansınızı düşürecek alanlar bunlar. Şimdi gelelim, buralar harika. Yola çıktığınız ölçüde burada ne var? İnanılmaz güçlü bir arketip. Şekil değiştirdiniz mi? Değiştirdiniz burada artık. Burası e, korkusuz, cesur, dışa dönük, girişimci, özgür, kalıpların içine sıkıştırılamayacak bir varoluş. Ee, özgüven, özdeğer sahibi, bireysel ışığı çok parlak, karizmatik, magnetik, insanları kendisine mıknatıs gibi çeker, sıcacık bir iletişime sahiptir çünkü sıcacık bir enerjisi vardır. Ee, zorluklar onun için aşılması kolay mevzulardır. Ee, korkmaz çünkü. Eylem gücü çok yüksek, içsel heves, motivasyona sahip, yaşama sevincine sahip, canlı bir varoluş biçimi. Şimdi buraya geldiğimizde zaten artık mevzular, iletişim hızlanıyor burada. Ee, haberleşme, organizasyonlar, bir araya gelişler, etkinlikler. Burası e, sıcacık, hızlı iletişim ve lehte gelişen, lehinize gelişen hızlı, olumlu mevzular açığa çıkıyor burada. Ama bütün bunların temelinde şekil değiştirme kararı yatıyor. Onu hatırlayın lütfen. İki e, kart arasında bariz bir şekilde bir, yani bir senkronizasyon ve bir fark var aynı zamanda. Burada serbest bırakmanız gereken şeyleri serbest bırakarak şekil değiştirmeniz gerekiyor. <clears throat> Bakın burası ne kadar ferah bir görüntü. Evet, burada bir şeyler insanı sarsabilir, huzuru kaçabilir. E, orası yakıcı, yıkıcı, evet korkutabilir insanı. Belki burada alışkanlık geliştirdiğiniz bir kalıp var, birisi var, bir şey var. Ama e, serbest bırakın. Bakın burası ne kadar ferah bir e, görsel. Artık şekil değiştirme zamanı. E, buraya baktığımızda bu, bu sette çok seviyorum. Büyük beni açığa çıkarmaya hazır mısınız? Hazırım deyin. Burada e, aslında kendinizi böyle minik bir siyah kedi gibi algılıyorsunuz ama suyun iç baktığınızda su, suda yansımasına bakıyor bu, bu güzel minnoş. Aslında koca bir panter gibi kadar güçlü olduğunu görüyor. Şimdi panter gördüğünüz zaman hayvan arketiplerinde panter zaten e, korkularınızla yüzleşmeniz gerektiğini anlatan, e, cesur olmanız, yeterince cesur olduğunuzu hatta size hatırlatan, cesaretinizi açığa çıkarmanız gerekliliğini anlatan ve gücünüzü kabul etmek, kendi esas özünüzün gücünü kabullenmeniz gerektiğini anlatan, bilinmeyenin gözünün içine korkmadan bakmanız gerekir burada. E, belirsizliklerden korkmadan yola çıkmanız gerekir. Çünkü hep söylüyorum, bize yolculuk, yol, giriş gelişme sonuç olarak prospektüsle verilmez. Bu yola çıkma cesaretini göstermeniz gerekir. Belirsizlik vardır, evet, ama yol yolculuk sırasında açılacaktır, belirginleşecektir. Önemli olan cesarettir. Cesaret ve özünüzün ne kadar büyük olduğunun farkında olarak artık kendinizi yetersiz, önemsiz, değersiz, küçük, beceriksiz, maymun iştahlı, şu bu gibi görmekten vazgeçerek gerçek gücünüzü kucaklamanız gerekir burada. Mevzunun özeti bu. Ee, şekil değiştirmeye hazır mısınız? Hazırım deyin. Halihazırda buralardan buralara ulaşmış dostlarımı da tebrik ediyorum. Ne mutlu, bin şükür. Seviyorum sizi çok. Bir dahaki günün mesajında buluşmak üzere.